Herkese merhaba. İş Yatırım Araştırma Müdürlüğü'nden ben İlayda Özdemir İşlek. Bugün sizlere Türkiye Sigorta'nın açıklanan 3. çeyrek finansallarından bahsedeceğim. Beklentilere paralel olarak Türkiye Sigorta 2024'ün 3. çeyreğinde 3.1 milyar TL net kar açıkladı. Şirketin yılın ilk 9 ayında kümüle olarak 9.6 milyar TL net kâra ulaştığını söyleyebiliriz. Bu karını bu dönemde yıllık %89'da arttırmış olduğunu ekleyelim. Diğer bir yandan Türkiye Sigorta'nın ilk 9 aylık öz kaynak karlılığı %57 gibi oldukça yüksek bir seviyeye gelmiş durumda. Şirketin net teknik karı ise çeyreklik %34 artışla 4,5 milyar TL'ye ulaşırken bu olumlu sonuçta güçlü prim üretimi. Burada prim üretimini de hemen söyleyelim. 9 ay itibariyle 73 milyar TL ve yıllık %88 artış göstermiş. Bu prim üretimin yanında hasar ve karşılık giderlerinin de ılımlı seyretmesi önemli rol oynadı diyebiliriz. Bunlara ilave olarak şirketin kombine oranı ise %99 gibi sektör ve benzer şirket ortalamalarına göre oldukça güçlü bir noktada bulunmaya da devam ediyor. Teknik tarafa aktarılan yatırım gelirlerine bakacak olursak çeyreklik olarak %24 artışla 4.4 milyar TL seviyesine yükseldiğini ve karlılığa önemli katkıda bulunduğunu da ekleyelim. Bizler şirketin çok güçlü karlılığının son çeyrekte de devam etmesini bekliyoruz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.